Murat çok güzel oldu.
Ha bir de senin dolap yetmezse İso'ya bir ufak dolap da alırız. Ha?
Tamam. Geldiler. Vallahi geldiler.
Ayşegül. Sakin ol. Tamam mı? Her şey yolunda. Ben buradayım. Tamam.
Tamam. Her şey yolunda.
Ayşegül yavaş yavaş.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Can Bey, Avukat Ahmet Yılmaz'ın ofisinden arıyorum. Nasılsınız?
İyiyim.
Görüşme nasıl geçti onu merak ettik.
Pardon, ne görüşmesi?
Bakanlıktan İsmail Bebek için gelecekler diye denetlemeye. Gelmediler mi yoksa?
Bir dakika, bir dakika. İSO için bakanlıktan mı gelecekler? Benim bir bilgim yok bu konuda.
Evet efendim. Dün ben Ayşegül Hanım'la bizzat kendim görüştüm. Görüşme nasıl geçti onu merak ettik. Onun için rahatsız ettim ben sizi.
Bilmiyorum çünkü benim haberim yok. Tamam, ben gidiyorum hemen Ayşegül'ün yanına. Sonra konuşuruz. Teşekkürler. Ayşegül, sen kendi başına ne haltlar karıştırıyorsun gene ya.
Can ne oluyor ya?
Duydun işte. Bakanlıktan İSO'yu almak için geleceklermiş ve benim bundan haberim yok.
Aa, yani arayamıyorsa bile bari sana bir mesaj atsaydı. Demek ki senin yanlarında olmanı istememiş.
Hayır yani böyle bir şeyi tek başına yapmaya karar vermeye hakkı yok. O çocukta benim de hakkım var. O çocuk bana da emanet.
Nereden başlamak istersiniz? Evi gezdireyim mi?
Aslında iyi olur. Önce bebeğin nerede uyuduğunu görmemiz gerek.
Ha tabii tabii, üst katta. Buyurun. Buyurun böyle mavi oda. Buyurun. Pardon.
Evet, inebiliriz. Biraz da aşağıda sohbet edelim.
Tamam.
Sizinle ve eşinizle konuşmak istediklerimiz var.
Yalnız ben...
Nişanlım. Benim nişanlım. Daha yeni nişanlandık. Ben bir yükseldim. Neyse. İnelim tabii. Buyurun. Buyurun buyurun oturun istediğiniz gibi.
Ben de kahve hazırlayayım bize.
Sen İso'yu bana ver istersen.
Ha. Teşekkür ederim. Nasıl içersiniz kahvelerinizi?
Hiç gerek yok Ayşegül Hanım. Buyurun oturun siz de.
Peki.
Takip ettiğimiz kadarıyla İSO'nun tüm muayeneleri yapılmış. Ayrıca kontrol ettim, aşılarını da yaptırmışsınız.
Evet, hiç aksatmıyoruz. Düzenli yaptırıyoruz.
Anne babası yakın arkadaşınızmış sanırım.
Arkadaştan öte. Kardeş gibiydik.
Bu bebek sizin için oldukça önemli olmalı.
Yani tahmin edebileceğinizden daha da fazla.
Sizin dışınızda bir vasisi daha olduğunu biliyoruz. Doğru mu acaba?
Hı. Can. Can Tekin.
Göremedik. O nerede acaba?
Kendisi yurt dışında. Çekimleri var. Acilen gitmesi gerekti. Yoksa kendisi bebekle çok ilgilidir. Her ihtiyacına koşar. Ben şahidim.
Evet, aynen. İş için yurt dışına gitmesi gerekti. Sizin geleceğinizden de biraz geç haberimiz oldu da kusura bakmayın.
Anlıyorum. Bu kadar şimdilik bize yeterli.
Biz kalkalım artık.
Gidiyor musunuz?
Evet. Geldiğimizden beri daha bir kere bile ağlamadı. Gayet huzurlu bir bebek. Bu ne kadar önemli bir şey bilemezsiniz.
Maşallah. Biz neler görüyoruz tahmin bile edemezsiniz.
Ya.
Ya sormayın. Ne ortamlarda büyüyor çocuklar. İlgisiz vasiler mi dersiniz, bağırıp çağıranlar mı? Evlenip evlenip boşananlar mı? Neyse ki burada böyle bir şeyle karşılaşmadık. Çok şükür. Rapor çıktığı zaman size bir örneğini gönderirim. İçiniz rahat olsun.
Çok teşekkürler geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Her zaman bekleriz.
Ne oluyor burada?
Handan Hanım,
Ayşegül sen bunu tut. Ben hemen bir bakayım.
Ayşegül Hanım ne oluyor burada?
ben de bilmiyorum.
Murat Efendi fırsatı kaçırmamış tabii.
Ay çekil! Kimsiniz siz? Nesiniz siz?
Ne oluyor burada Ayşegül Hanım?
Siz var ya siz.
Ayşegül Hanım, bu kadın sarhoş mu?
Sensin sarhoş bir kere. Benim hiçbir şeyim sarhoş değil, tamam mı? Ben mağdurum burada. Bu ikisi benim ilacıma içki attılar. Hanım, hanım.
Ya Handan Hanım bir durur musunuz? Bir susun ya.
Can. Ha, bir sen eksiktin. Hayatımı mahvettin Can Tekin.
Ayşegül. Bu evde ne oluyor? Niye bana haber verilmiyor? Ne oluyor burada?
Ya Can bağırma. Sana haber verdim. Sabah gel dedim. Mesaj attım ama dönmedin.
Ay, mesaj atmış olsan Can bu kadar sinirlenmezdi.
Şimdi sırası değil Elif.
Ayşegül Hanım, hemen şimdi burada olup biteni nişanlınızla birlikte açıklar mısınız lütfen?
Şimdi bakın.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne nişanlısı ya? Kim kimle nişanlı? Ne Ayşegül? Kim kimin nişanlısı? Nedir bu?
Bir saniye, bir saniye. Lütfen bir dakika. Her şey çok yanlış anlaşıldı. Ben ilk baştan anlatacağım her şeyi.
Niye anlatacaksınız Murat Bey? Nişanlınızla çizdiğiniz huzur tablosuna az daha inanıyorduk.
Ya beyefendi! Kim kiminle nişanlı? Ayşegül sen ne zaman nişanlandın Murat'la? Ne oluyor burada?
Ya Can bir saniye anlatacağım diyorum ya, bir saniye.
Biz gidelim en iyisi.
Aynen, her şeyi gördük zaten. Her şeyi gördük.
Hayır hayır bir saniye. Bir dakika, bir dakika. Pardon bir saniye lütfen.
Memur bey.
Of. Her şey mahvoldu. Şimdi İso hakkında nasıl bir rapor yazacaklar acaba?
Ayşegül sen bana böyle bir şey nasıl söylemezsin ya? Hı? Böyle bir şey sen bana nasıl haber vermezsin Ayşegül? Bu mu yani? Sen bana bunu nasıl haber vermiyorsun? Aklın sıra adamları kandırabileceğini mi zannediyorsun sen?
Ya ne bağırıyorsun? Sana haber verdim, mesaj attım.
Yok bende mesaj falan.
Bütün gece Can'ın yanındaydım ben. Gelmedi telefonla mesaj falan.
Sen karışma Elif.
Allah Allah. Niyeymiş?
Çünkü bu konu İso ile alakalı her şey beni ve Can'ı ilgilendiriyor, tamam mı?
Bence artık beni de ilgilendiriyor.
Niye?
Ben Can'ın bugün itibariyle resmi nikahlı eşiyim. Can'ın sorumluluğunda olan bir bebeğe bakmak, onu güvende tutmak, yanımıza almak bizim hakkımız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Kalbim darma duman, senden iz yok.